Niçin öldün Nazım? Ne yaparız şimdi biz? Şarkılarından yoksun. Nerede buluruz başka bir pınar ki orada bizi karşıladığın gülümseme olsun. Seninki gibi ateşle su karışık, acıyla, sevinçle dolu, gerçeğe çağıran bakışı nerede bulalım? Kardeşim, öyle yeni duygular, düşünceler yarattın ki bende. Denizden esen acı rüzgar, kapacak olsa bunları, bulut gibi, yaprak gibi sürüklenir. Yaşarken seçtiğin ve ölümünden sonra sana barınak olan oraya, uzak toprağa düşerler. Ne yapayım ben şimdi? Tasarlanabilir mi dünya? Her yanına ektiğin çiçekler olmadan. Nasıl yaşamalı seni örnek almadan? Senin halk zekanı, ozanlık gücünü duymadan, böyle olduğun için teşekkürler. Teşekkürler. Türkülerinle yaktığın ateş için.